Türkiye'de çiftçiye köstek. Bakın nasıl.
Ah ah, hangisine ah diyeyim ah. Ah ah ah. Sabaha kadar hem ciğerim yanacak hem bu mazotlar yanacak. Söyleyecek çok şey var da.
Hem söyleyeceği çok hem de borcu.
Kendilerinin rahatı, refahı, huzuru için.
Faiz kıskacında çiftçinin ne derdi ne de borcu bitiyor. İcralık tarlalar satışta. Çünkü borcunu ödemek için kazanması gereken çiftçi deposundaki mazota çalışır hale geldi. Sivaslı Mahmut Akkaya akaryakıt istasyonundan tarlasına kadar görüntüledi durumu. Bir buçuk ton patates satarak ancak üç bidon mazot alabildiğini söyledi.
Kazanç nerede? Olduğu gibi zarar. Boşuna hamallık, çoluk, çocuk, ailece yaz boyu bu sürüm sürüm sürünüyoruz.
Borcum altmış milyardı. altmış milyarı yüz yirmi milyara çıkardılar. Ama çiftçiyi ezmenin kimseye hakkı yok. Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisidir.
Milletin en borçlusu ve en az kazananı oldu çiftçi. Adanalı çiftçi Latif Yüreğil gibi borcu ikiye katlayan faizler zaten girdi maliyetlerin altında ezilen ve kazanamayan çiftçinin toprağını kuruttu. Destek yerine haciz geldi.
Tarım Kredi Kooperatifleri ve Ziraat Bankası çiftçiye aman vermiyor. Haciz batağına sokacağınıza mazot, tohum, gübre desteği verin. Faizsiz ve hasat sonrası ödeme kolaylığı sağlayın. Düşün artık çiftçinin yakasından.
Ziraat Bankası'nın satılık gayrimenkuller sayfasında hacizli tarlaların sayısı giderek artıyor. Tarlalar gibi traktörler de haczedilmesin diye saklıyor ekmek teknesini çiftçi.
Çiftçinin traktörü varmış. İşte bu traktör iki defa yakalandı. Üçüncü defa da şimdi yakalama korkusu var. Bütün ailenin fertleriyle borçlandık. Faizini, ana parayı kırk defa ödedim belki.
Zonguldak'tan Maraş'a, İzmir'den Artvin'e, Şanlıurfa, Amasya, her ilden satılık tarlaları görmek mümkün. O illerden çiftçileri Ankara'da görmekte.
Haciz korkusu yaşayan, bugün öğrendiğimiz kadarıyla
Sürekli Tarım Kredi Kooperatifi Genel Müdürlüğü'nün kapısını çalıyorlar. Ama kapı duvar oluyor. Çiftçiye gelince kesilen yüksek faize karşılar.
çiftçimiz ne almış, ne kadar faiz yemiş, burada hodri meydan diyoruz. Çıkar borcumuzu. Ben AK Partiliyim. Ben reise gönül vermiş bir kişiyim. Adam bana diyor ki, ya kardeşim diyor, daha hala reis reis diyorsun diyor ya. Şu geldiğin hale bak. Ben bunu biliyorum, bunu bana reis yapmadı. Bunu bana gübreyi satan yaptı. Bunu bana tohumu satan yaptı.
Amasyalı çiftçi Ömer Sarı da Ankara'ya kadar gitti.
Mazot lazım. Yok, bulamıyoruz.
Ancak ona uzatılan sadece iki mikrofon aracılığıyla Cumhurbaşkanı'na seslenebildi.
Köyümdeki Tarım Kredi Kooperatifinde üç yüz tane çiftçimiz haciz korkusu yaşıyor. Ya gün ben aradım.
Trakyalı çiftçi Mehmet Altıner de haczedilen traktörüyle çiftçiliği sona erenlerden.
Bunun gibi üç tane aradım.
yüz kırk beş bin liraya traktör almışım iki bin on sekiz yılında. yüz altmış bin lira da para ödemişim. Şu andaki borcum dört yüz yirmi üç bin lira. Böyle bir faiz hiçbir yerde yok. beş bin dört yüz liraya biz ayçiçeklerini, e, yağlı tohumlara verdik. Şu anda bizim ayçiçeklerimizi dokuz bin beş yüz liraya sattılar. Bu aradaki fark kimin cebine girdi? Biz suçlu değiliz, biz borçluyuz. Ama böyle bir faiz olduğu sürece biz borcumuzu nasıl ödeyeceğiz? Benim traktörüm yarın satılacak. Ben tarlamı neyle süreceğim, ekeceğim?